Merhabalar. Bugün dışarıda çok güzel güneşli bir hava var. Ben de size güneş ışığıyla melatonin arasındaki ezber bozan bir bilgiyi paylaşmaya karar verdim. Biliyoruz ki klasik melatonin hormonumuz gece hava kararınca beynimizde epifiz bezinden salgılanıyor, bütün hücrelerimize karanlık olduğunu haber veriyor ve gündüz gün ağarınca güneş ışığındaki mavi ışık tarafından salgılanması durduruluyor. Ancak güneş ışığında sadece mavi ışık yok. Bizim gözümüzle göremediğimiz uzun dalga boyunda örneğin kızılötesi ışıklar da var. Üstelik bu kızılötesi ışıklar yapraklardan, çeşitli objelerden bize yansıyarak cildimizden giriyor ve kan dolaşımı, kemikler, kaslar, beynimiz, doku ve organlara kolaylıkla ulaşabiliyor. Ulaştığı hücrelerin mitokondrilerinde melatonin sentezletiyor ve bu yerel olarak yapılan melatonin de o hücreleri oksidatif hasardan koruyor. Yani gün ışığındaki bu kızılötesi ışıklara maruz kaldığımızda lokal sentezlenen melatoninle daha sağlıklı oluyoruz, bağışıklığımız daha güçlü oluyor ve hastalıklara karşı daha dirençli oluyoruz. Bu kızılötesi ışınlar üzerimizde bir kıyafet olsa da örneğin bir tişört, bir gömlek yine de cildimizden giriyor. O nedenle bundan faydalanabilmek için her gün 15 dakika hem kendimiz hem de çocuklarımızı gün ışığına çıkaralım ve şöyle güzel bir güneş banyosu yapalım derim. Dengede ve mutlu kalın lütfen.